Evet arkadaşlar, yayınımız başladı. Hoş geldiniz. Evet, şimdi öncelikle biliyorsunuz Bitcoin ile alakalı yaşamış olduğumuz bir düzeltme, bir silkeleme, aslında silkeleme değil de artık silkelemeden çıktı bu. Düzeltme diye adlandırabiliriz. Altcoin'lerle alakalı biliyorsunuz Bitcoin'de hareketlenmeler olduğu zaman aşağıya yönlü ya da yukarıya yönlü tamamen market değeri Bitcoin üzerine olduğu için altcoin'lerde, alt paritelerde anormal bir şekilde hareketlilik söz konusu oluyor. Bunu sürekli söylüyoruz arkadaşlar. Lütfen şu an e, biliyorsunuz markette düşüş trendinde olduğumuz için altcoin'lere fazla yanaşmıyoruz. Olabildiğince hatta e, destek, direnç, trendler çalışmayacağı için altcoin'lerde de olabildiğince nakitte kalmaya çalışıyoruz. İçeride olan arkadaşlar şu anda yayınlayacağım, yayınlamış olduğumuz canlı yayını izlerlerse e, paylaşacağım bilgiler neticesinde içeride olan arkadaşlar kendilerine bir yol haritası belirleyebilirler. Videoda anlatmış olduklarım tamamen benim kendi düşüncelerim, kendi analizlerim, kendi yorumlamalarımdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Şimdi Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Bu şekilde bir e, düzeltmemiz var. Şimdi Bitcoin'de kısa vadede, uzun vadede nasıl yapabiliriz? Şöyle bir ekrana sığdıralım ilk önce grafiğimizi. Şimdi benim takip ettiğim Bitcoin'de şu şekilde bir alttan gelen desteğimiz var arkadaşlar. Trend desteğimiz. Şu şekilde yorumlayabiliriz. Şu an e, aslında güzel bir trend desteği. Buraya kadar gelir gelmez o tartışılır ama kademeli bir şekilde Bitcoin'in hangi hareketleri yaparsa nereye gideceği, hangi hareketler neticesinde aşağıya ya da yukarı yönlü, uzun vadede, kısa vadede bunlara değineceğim. Şimdi bu aşağıdan gelen güzel bir desteğimiz var arkadaşlar. Biz e, şu anda uzun sepet harici e, daha önceki videomda yetişemeyen arkadaşlar varsa bu e, yani herhalde elli iki bin elli bin bantlarından trendin kırıldığını öngörüde bulunduktan sonra nakite geçtik. Ondan dolayı biz şu anda Bitcoin'in e, Buralara gelirse buralardan çok güzel bir alım noktası olabileceğini şahsen ben düşünüyorum. İçeride olan arkadaşlar bu duruma alınmasın çünkü biz e, sürekli yayın olsun, işte Telegram grubumuz olsun. Bu arada videonun altında Telegram grubumuz mevcut arkadaşlar. Telegram grubundan bizi takip eder, edebilirsiniz. Sürekli oradan e, bilgiler paylaşıyoruz, grafikler paylaşıyoruz. O yüzden biz şu anda en güzel, en sağlıklı alım noktası olarak burayı görüyorum ben arkadaşlar. Burası da yaklaşık, bakalım. Yani buralara gelirse kaç olur? Herhalde şu bantlar falan olur. Yani kırk bin bandı ya da işte otuz dokuz bin bant bantlarında o civarlara falan denk geliyor. Biliyorsunuz zamansal olarak işlevlendiği için grafik ilerlemeye devam ettiği sürece işte e, trend desteğimiz de yukarı yönlü olduğu için kırk bir olur, kırk iki olur. Ona süre zarfında bakacağız. Ne zaman bu alt desteğe değdiği zaman burada eğer bir kırılım olmazsa buradan güzel bir giriş noktası olabileceğini düşünüyorum. Bu Bitcoin olabilir ya da altcoin olabilir. Yani Bitcoin'i takip etmemiz gerekiyor. Bu desteğimizi anladık arkadaşlar. Şimdi şu şekilde kısa vadede iki tane desteğimiz var. Birinci desteğimiz psikolojik e, sınır olan kırk iki K. kırk iki bin yüz, kırk iki bin iki yüz elliye geliyor. kırk iki K'nın daha önceki zirvemiz olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan yine bir düzeltme yemiştik. Hatta yaklaşık yirmi dokuz K'lara kadar bir düzeltme söz konusuydu burada. Burayı belirli bir süre zaten kıramadık. En son burada kırk iki K'yı kırdık. Hatta yakınlaştığım zaman bakın retest olayı da var. Bu şekilde bir retest geldi. Şu anda piyasada e, buradan giriş yapamayan arkadaşlar, buradan giriş yapanlar e, potansiyel olarak tekrar bu desteğe geldiğinde bir giriş yapma e, durumu söz konusu olabilir. Hatta buraya geldiğinde de az önceki belirttiğim gibi daha uygun bir alım noktası olabileceğini öngörmekteyim ben. Bu şekilde bir yatay desteğimiz var arkadaşlar. Buradan da tepki yiyebilir. Burayı kırıp aşağıya da gelebilir. Burayı da kırabilir. Yani biz e, şu olur bu olur diyemeyiz. Olduğu zaman bu desteklerden, dirençlerden ne gibi bir fiyatlanmaların olabileceğini öngörüde bulunabiliriz. Siz de ona göre karınızı, zararınızı e, takip etmenizde fayda olacaktır. Yani e, şu anda uzun vadede Bitcoin ile alakalı bir sıkıntı olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Trendin yukarıya yönlü döneceğini de inanıyorum. Ee, dediğim gibi ama kısa vadede tabii ki e, Bitcoin'de fiyatlanmalar olacaktır. Onun takibini almamız gerekiyor. Şimdi bu şekilde alt desteğimizi biliyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Psikolojik fiyatlanma sınırımız vardı. Dediğim gibi az önce anlattım. Burası da kırk iki bin iki yüze geliyor.
Şimdi baktığımız zaman Bitcoin kırk sekiz bin K'ya gelmiş. Güzel. Buradan bir tepki yemiş. Tepki nereden yemiş? Daha önce grafiklerde de paylaşmıştım ben. Tepki yiyebileceğimiz nokta üç bin sekiz yüz, üç bin sekiz yüz elli bantları falandı. Buralara falandı. Ee, Telegram grubundan takip edenler zaten grafiğini paylaşmıştım. Görüyorsunuz arkadaşlar, buraya geldi ve buradan bir tepki yemiş oldu. Yani buradan sonra tekrar yükselebilir. Yani yükselemeyecek diye bir durum söz konusu değil. Yükselebilirdi ama tekrar buradan aşağıya da kırılım gelebilir. Şimdi yavaş yavaş yakınlaşıyorum. Bir tane daha desteğimizi sunduk. Buradan tepki aldı. Bu biz için, bizim için olumlu bir bölge. Şimdi kısa vadede şöyle bir trendimiz vardı. Trendimizi kırdık. Ama e, evet şöyle bir trendimiz vardı arkadaşlar. Şöyle aşağıya kadar çekeyim. Şurada bir trend kırılımı geldi. Burada bir trend kırılımı geldi. R'sini de yaptı. Yukarı yönlü gidiyordu ama e, haliyle aşağıya satış baskısı devam etti. Burada ben e, paylaşımda bulunmuştum. Şu şekilde e, bir formasyonumuz vardı. Şu şekilde W formasyonu da diyebilirsiniz bunu, artık nasıl adlandırıyorsanız. Ama benim gördüğüm şöyle bir şey vardı. Yatay destek direncimiz vardı. Onu göstereceğim. Şurada yatay destek bir direncimiz vardı. Burada iki çeşit alım noktası vardı. Hangisini öngörürseniz o şekilde alım noktası yapabilirdiniz. Birinci alım noktası buradaki retestti. Ama bu çok sağlıklı olmasa da en azından şu bölgeyi, yani şu yeşil çizginin ilk bölgesini kırdıktan sonra şu şekilde geldiğinde bir alım noktası olması daha sağlıklı olabileceğini düşünüyorduk. Ama gördüğünüz gibi buradan bir e, kırılım gerçekleştirmeye çalışsa da yine tekrar aşağı yönlü bir hareketlenme oldu. Buradan da red yedi. Peki şimdi biraz daha yakınlaşalım. Şu anda yukarı yönlü ne yapıyor? kırk sekiz K'lara geldi. Şimdi burada şöyle bir şey vardı. Bunu öngörüde bulunabilirdik. E, hatta bulunduğumuzda düşünüyorum ben şahsen. Şu şekilde kısa vadeli day trade'ler için şöyle bir şeyimiz vardı. Şunu da silelim. Şunu da silelim. Şu şekilde. Şimdi biz buradan az önce zaten burada yeşil bölge vardı, gösterdim. Burayı kırdı ama kıramadı. Kırmaya çalıştı. Bu yeşil mum buradan çıktı ama tekrar bir mum gelirdi. Bu şekilde kırılım olsaydı zaten yukarı yönlü hedeflenmeler olacaktı. İlk kırılımı burayı bekleyecektik. Ama buradan giriş sağlanabilir miydi? Sağlanabilirdi. yüzde iki, yüzde üç desteğin altına stop çekebilirdik. O şekilde takip edebilirdik. Ama bu senaryo gerçekleşmedi. Bu senaryo gerçekleşmediği için zaten direkt fiyatlanma düz mantıkta şurası olacaktı. Bakın fiyatlanmamızı da etiketimizi de koyalım. Ortalama kırk üç bin sekiz yüze denk geliyor.
O da bizim desteğimize denk geliyor ve zaten oraya mum attı. Bu fiyatlanma geldi. Buradan satış ya alış baskısı yedi. Şimdi buradan ne gibi bir senaryo olur? Onu şu şekilde takip edebiliriz. Öncelikle yatay destekten şurayı kırmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda tam e, nerede? kırk yedi bin dokuz yüz kırk sekiz. Aynen şöyle yaparsak kırk sekiz K'nın üzerinde, hatta küsuratlı olsun da tam olsun. Çünkü burada milimetrik çalışmanın da önemi var. Buranın kırılımını göreceğiz. Şimdi burada red yedi, yukarı çıktı, aşağı indi. Zaten aşağıdan geldi. Şunu da çizelim. Aşağıya geldi. Buradan tekrar red yer ise yukarıya yönlü çıktığı zaman burada da bir kırılım göreceğiz. Ne olmuş oldu? Birinci ayağımız oluştu. İkinci ayağımız oluştu. Burada alım gördü. Yukarı çıktı. Kırılımı yaptıktan sonra W formasyonu dediğimiz durum söz konusu olacak. Buradan da bir alım gerçekleştirebiliriz. Eğer bu çizdiğim senaryo olursa zaten şöyle bir bakın arkadaşlar, trend oluşmuş olacak. Şu anda oluşmamış ama öngörüde bulunuyoruz. Zaten grafiğin, analizin temel ilkesi ne olabileceğini öngörüde bulunabilme. Ama bu öngörüler yüzde yüz tutacak, yüzde yüz olacak diye bir durum söz konusu değil. Tamamen önümüzü aydınlatabilme adına bu şekilde bir senaryo olursa dediğim gibi tekrar yukarıda az önce videoda bahsettim. Ee, buradaki bir alım da söz konusu olsa da trend aşağıya yönlü olduğu için e, en azından bu W'nun onaylanmasını e, bekleyebiliriz. O şekilde alım yapabiliriz. Yani bu alımı yapabiliriz derken arkadaşlar e, tavsiyede bulunmuyorum. En azından Bitcoin'in bu hareketlerini gözlemleyerek e, altcoin'lerde giriş ve çıkışlarınız olsun ya da Bitcoin'de giriş ve çıkışlarınız olsun takip edebilirsiniz diye sunuyorum arkadaşlar. Bitcoin'de anlatmak istediğim bu. Onun dışında şöyle bir durumum söz konusu olabilir. Burayı kırdıktan sonra şunu silelim. Şimdi burayı kırdı diyelim. Bizim bir trendimiz var arkadaşlar. Düşen trend. Şunu artık şu şekilde çizmemiz gerekiyor. Şimdi burada aşağıya yönlü gitti. Birinci denemesi başarısız. İkinci denemesi buradan gelebilir. Deneyebilir. Başarısız olursa tekrar aşağı iner. Belki burada yatay seyredip bu trendin içerisinde e, kalabilir. Bu trendi kırana kadar e, yatay gidebilir. Bu altcoin'lerde ne gibi bir senaryolar e, yol açabilir? Orada dominansı takip etmemiz gerekiyor. Altcoin'lerde Bitcoin bir rahatlama, bir yatay gitme söz konusu olduğu zaman Dominansı da aşağıya yönlü hareketlenme olursa altcoin'lerde bir canlılık gelebilir. Buradaki denemede de kırabilir. Kıramaz ise tekrar e, denemeye devam edecektir. Bu denemede atıyorum ikinci, üçüncü, dördüncü denemede kırdı. Sağlıklı bir trend değişimi olduğunu düşünebiliriz. Bu şekilde yukarıya doğru bir senaryo olabilir. Ama dediğim gibi kırk üç bin sekiz yüz bandını da kırarsak altında psikolojik sınırımız var. kırk iki K ve altında da bizim yaklaşık otuz dokuzda kırk K bandına gelecektir. Zamansal olarak devam ettiği için. En iyi desteğimiz de, en son desteğimiz de burası. Eğer buranın da altına inerse arkadaşlar daha aşağı yönlü fiyatlanmalarını ben belirtmek istemiyorum. Gerek de duymuyorum. Artık ondan sonra tekrar bakarız. Fiyatları da zaten otuz altı K'lara falan ben bir bakmıştım. Hedeflenmesi var. Ama ben öyle olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Şu anda piyasada çok kötü bir haberlenme ya da şey söz konusu değil. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Bitcoin'de bu düzeltmenin gelmesi olasıydı. Biz bunu bekliyorduk. Ne zaman gelir, ne zaman gelir, ne zaman gelir? Yani artık gelmesi gerekiyordu. Çünkü şöyle düşünün. Markette her zaman bir yönlü fiyatlanma söz konusu olamaz. Yani hep yukarı mı çıkar bir emtia? Yani ya da e, altcoin'ler olsun sürekli yukarı yukarı, yani öyle bir e, borsa şekli yok zaten. Zaten kripto para piyasasındaki kazançlar diğer borsalarda da yok. Yani bir günde yüzde yüz kazandığınız e, durumlar da söz konusu oluyor. Yani bundan dolayı arkadaşlar muhakkak bir düzeltmenin gelmesi gerekiyordu. Bu düzeltme şişkinliğin önüne geçmiş oluyor arkadaşlar. Buradaki şişkinliğin önüne geçtikten sonra tekrar toparlanma süreci, güç toplama süreci tabii ki en sağlıklı şekilde ne olacaktır? Bizim buradaki en son A T H değerini elli sekiz bin dört yüz altmış bandını kırması olacaktır. Yani hadi buradan yükseldi diyelim. Bu trendi kırdı. Yukarı yönlü ne gibi bir fiyatlanma söz konusu olabilir? Ona bakalım. Şuradan alalım. Yukarı yönlü fiyatlanmalar da arkadaşlar görüyorsunuz. Yani altmış yedi altmış dokuz bantları var. Tepeyi kırdıktan sonra şöyle bir senaryo bakalım. Nereye gelir? İlk etapta kısa vadede şu olabilir. Kısa vadede buraya geliyor. elli iki bin bandına geliyor. Uzun vadede, uzun vade derken yani normalde standart olarak uzun vade bir yıl ortalaması vesairedir. Buradan kırılım yapsa bakın zaten tam şeye geldi. E, F I B düzeltmesine geldi. Nokta atışı olur. altmış iki K hedeflenmesi var. Satış baskısını da şurada öngörüde bulunabiliriz arkadaşlar. Şu bölge olabilir satış baskısı. Fiyatlanmaları da bu şekilde olabilir. Dediğim gibi yani yetmiş altı K'ya kadar bu oluşumdan çıkarsa, yatay olarak devam etmeyip de bu oluşumun onaylarını verdikten sonra devam ederse yukarı yönlü yetmiş altı K bir fiyatlanması Bitcoin'in söz konusu. Yani Bitcoin'de takip etmemiz gereken Az önce günlük olarak, işte haftalık olarak da bakabiliriz buna. Ee, dediğim gibi gün içerisinde, günlük olarak değil, saatlik e, formasyonlarında bu şekilde fiyatlanmalar söz konusu. Bizim takip etmemiz gereken üç tane desteğimiz var. İlk desteğimize iğne attı. O da kırk sekiz ne kadarmış? kırk üç bin sekiz yüz. İkinci desteğimiz kırk iki bin iki yüz bandı. O da bizim buradaki ilk e, A T'imiz, psikolojik desteğimiz ve alttan gelen de bir tane yatay yukarı yönlü desteğimiz var. Trend desteğimiz. O da kırk K'lara geliyor. Bunun dışında şu şekilde bir şey yapabiliriz. Günlük tabloda göstermek istediğim bir şey var. Şimdi günlük tabloda şurayı bir silelim. Şimdi günlük tabloda arkadaşlar bakın. Bu şekilde bizim bir indikatörümüz var arkadaşlar. Ribbon indikatörü diye geçiyor. Şimdi burada şöyle dikkat etmemiz gereken bir husus var. Daha önce, nerede benim fırçam? Daha önce burada yirmi sekiz yirmi dokuz K'ya gelmiştik arkadaşlar. Burada bir test etmiş. Biraz daha yakınlaştırayım göremeyen olan varsa. Burada en alt şeyi desteği e, ribbon indikatörünün alttaki tabanını test etmiş. Burada test etmiş. Yani burada test ettikten sonra red yemiş, tekrar test etmiş. Yani bu bunun R testi olmuş oldu şu şekilde. R'si olmuş oldu. Buradan tekrar yukarı yönlü hareketlenmelerini devam ettirdi. Ve oradan sonra nereye geldi? Canlı yayın kazası yaşadık. Bazen oluyor böyle. Tekrar günlük alalım. Çizgilerimizi kaldıralım. Şimdi burada test etmiştik. Burada da test ettik. Sonra ne yaptı? R'sini tamamladıktan sonra yukarı yönlü çok güzel bir fiyatlanma çıkardı bize. Ve geldi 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 buraya kadar. Buradan sonra ne yaptı? Tekrar Ribbon'un ilk desteğini test etti. Geldi bir, iki, üç, üçüncüye geldi. Şu anda da arkadaşlar dün yaklaşık, yani bugün içerisinde yedi saat sonra gün kapanacak. Gelmiş olduğu nokta neredeyse şuradaki ribbon desteği. Ondan sonra üç desteği daha kalıyor. En alttaki destek bakalım nereye denk geliyor. Burayı test etmek isteyebilir. Sonra buradan, yani şurada yaşadığımız senaryo te, bu düşüşün yapmış olduğu senaryo ile yukarı çıktı. Tekrar oraya bir düşüş söz konusu olabilir. Eğer buraya gelirse bakın kırk K.
Az önceki bizim e, trend çizmiş olduğumuz otuz dokuz bin kırk bin bandına denk geliyor. Bunu da bu şekilde onaylamış oluyoruz kısacası. Yani şu an e, gözüken durum bu. Şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Mesela günlük grafikte olacak diye bir şey yok. Aklıma geldi, göstermek istedim. Yani şöyle bir A B C D setuplaması olursa ne olabilir? Ama yine dediğimi yapmış oluyorum. Gerçi aşağı yönlü bir fiyatlanma çıkarmış oluyorum. Şu şekilde. Yine kırk K'ya bakın. F I B düzeltmesi kırk K'ya geldi. Şöyle bir senaryo olursa ne olur? Tekrar şuradan aşağıya fiyat çalışmayacağız dedik. Yine bizi aşağıya psikolojikmen ister istemez insan işte çalışıyor. Bakın arkadaşlar otuz sekiz K'da bir destek arayabiliriz. O da şuradaki iki üç muma denk geliyor. Ama bizim psikolojik bandımız burası. Buraya bir fiyatlanma söz konusu mu? Olur, olmaz, çalışır, çalışmaz. O ayrı bir durum. Ama olabilir de. Az önce yukarı yönlü de fiyatlanma yaptık. Aşağı yönlü fiyatlanma da yaptık. Yani şu anda Bitcoin'deki durum, şunu silelim, aşağıya gitmesin, <laughs> yukarı gitsin. Fiyatlanma bu. Bu şekilde takip etmenizde fayda olacaktır. Şimdi sohbete bir bakayım hızlıca. Ona göre ee, devam ederiz. Ya da yayınımızı sonlandırabiliriz. Yani Mahir şu anda hodl biz bilmiyorum e, nakitteyiz ama hodl yapanlar yapabilir hodl ama e, içeride beklerler. Muhakkak zarar etmeyeceklerine inanıyorum ben. Bitcoin'deki aşk buraya kadar olmadığını da inanıyorum. Devam edecektir ama yani e, uygun yerden nakite geçip alttan toplamak varken neden hodl yapıp bekleyelim ki? Ha, tabii ki bir sıkıntı yaşamayacaklar. Yani panik ve endişeye muhakkak gerek yok ama yani sürekli bu masada olmamız gerekiyor. Yani sü- sürekli bu oyunun içerisinde olmamız gerekiyor. Kardan zarara girmenin bir anlamı da yok. Muhakkak önceliğimiz bizim e, zarar etmemektir ama sonuçta burada e, kimse boşu boşuna durmuyor. Bir şeyler yapıyor. Kazanç için herkes var burada. Haliyle e, kazanç almak da önemli. Kar gördüğünüz zaman alın arkadaşlar. Yani piyasa çok volatil bir şekilde yukarı aşağı yukarı aşağıya iniyor çıkıyor. Kar gördüğünüz zaman alın. Her zaman fırsatlar söz konusu. Şimdi bakayım.
A D A U S T D. A D A'ya bakmadan önce şöyle bir parite vardı benim elimde. Ona bakacağım. Size de göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. One inch. One inch'te e, tam aksine hareketlenmeler söz konusu oldu. Uzun vade yatırımlarımızdan biri. Biraz çalıştık. Biraz karışık burası arkadaşlar. Burada bir kırılım söz konusuydu. Buradan alım fırsatı vermiş aslında. Burada alım yapanlar şu anda yaklaşık yüzde otuz kârda. Bu alım fırsatını bizim e, grubumuzda değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Çünkü güzel bir fırsat açıkçası. Neyse, şu anda e, One inch'te yukarı yönlü hareketlenme var arkadaşlar. Bakın şurada ne yapmış? Bir W yapmış. W'de sonra tekrar bir küçük W yapıp burada onaylamış. Yani şurası onay kısmı. Buradan sonra yukarı yönlü fiyatlanması ne olabilir? Şöyle bir şey yapabiliriz. Elinde one inch olanlar yaklaşık beş altmış yedi bantlarına falan denk geliyor fiyatlanması. Onun dışında one inch'i nasıl takip edebilirsiniz? Eğer burayı kaçırdıysanız ee, şu şekilde bir fib çizelim bakalım. Alım yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Şunu da silelim. Yani one inch'i kaçırdıysanız yatay desteğimiz var şurada. Düşmesini bekleyeceksiniz arkadaşlar. Zarara girersiniz şu an. Ben bakıyorum ama burada alım yapmadıysanız şu anda bir alım söz konusu değil. Zaten yüzde otuz beş yükselmiş. Ben uzun vade sepetimde olduğu için bunu satmam ama bu noktayı hemen hemen tüm traderlar görmüş olduğu için, takip eden kişiler görmüş olduğu için burada alan yüzde otuz beş çok güzel bir kar söz konusu. Burada satarlar yani. Ben de olsam satardım. Uzun vade tutmasaydım satardım. Bu aşağıya inerdi. Tekrar W formasyonunun e, R testi olabilecek potansiyele gelirdi. Buradan tekrar denenirdi. Buradan aşağı inmesi de zaten sizi yaklaşık bir yüzde on sekiz zarara sokar arkadaşlar. Eğer tepeden alırsanız. Günlük tablosuna bakalım. Günlük tablosunda şöyle bir fiyatlanmamız varmış herhalde. Oraya gelmiş. Günlük tablosunda nasıl bir durum söz konusu olabilir? Alttan gelen bir desteğimiz var mı bakalım.
Yok, çok uzak kalıyor arkadaşlar. Yani zaten yukarı yönlü olduğu için herhalde şu şekilde olabilir. Günlük tabloda aynen. Şu şekilde bir, iki, üçüncü temas. üç teması almış. üçüncü temastan sonra yukarı çıkmış. Şöyle bir senaryo olabilir mi? Çok uzak bir senaryo ama yine de bakacağım. Merak ettiğim için. O da buradaki F I B'den şeyine geliyor. Düzeltmesine denk geliyor. yedi dolar. Şunu da silelim. Yani fiyatlanma günlük vadede bu şekilde olabilir. Takip etmeniz gerekiyor. Şu an giriş bölgesinde değil arkadaşlar. Soranlar vardı. O yüzden bakmak istedim. Durum bu yani arkadaşlar. Ee, bizi takip eden arkadaşlar Telegram grubumuzda biliyorsunuz olabildiğince işte yapmamız gereken adımlardan bahsediyoruz. Telegram grubumuzda olmayanlar videonun altında link mevcut. O linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Alt paritelere şu an bakıyorum sohbete. Avax, Band, Reef falan yazmışsınız. Görüyorum. Altcoin'lerle alakalı rally ne zaman başlar? Bunu da diyorsunuz. Evet. Ama bunların hepsi tamamen Bitcoin'e endeksli olduğu için Bitcoin'de bir rahatlama, az önce söylediğim kısa vadedeki kırılımlar gelmediği müddetçe, yani market artık Bitcoin'e nazaran bir oh çekmediği müddetçe alt rally gelmesi için Bitcoin dominansı takip etmemiz gerekiyor. Altcoin'lere girebilmemiz için dominansın yanında muhakkak Bitcoin'i takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bizim başlıca olayımız, siz zannetmeyin ki ya biz Bitcoin almıyoruz ki altcoin alıyoruz. Tamam, hepsi Bitcoin düşüyor diye düşecek bir durum söz konusu değil. Bazıları istisna. yüz, yani yüz katı, yüz katı dedim pardon. yüzde yüz çıkan altcoin'ler de oluyor Bitcoin düşerken ama onlar istisna. Şu anda genel anlamda tüm altcoin'leri ilgilendiren yegane tek parite, yani tek coin Bitcoin olduğu için buradaki hareketlenmelere bakacağız. Ne zaman altcoin gelir, altcoin rallisi gelir derseniz şu anda e, dominansta bakalım. Dominansta aşağıya düşüşlük söz konusu. Dominansta benim beklediğim altmış bir desteği var. Bu altmış biri kırar ise kırdıktan sonra elli sekiz bin e, bantlarına, elli sekiz bin demişim pardon, yüzde elli sekiz bantlarına bir fiyatlanma söz konusu. Bu fiyata geldiği zaman zaten altcoin'lerde, ama yalnız altcoin'lerde Bitcoin paritesinde bir e, patlama, bir alt sezon durumu söz konusu olabilir. Ama yine tekrar Bitcoin'de bunu takip etmemiz gerekiyor. Ya fiyatını olgunlaştıracak ya da stabil bir şekilde kimseye hissettirmeden ufak ufak yükselecek, ufak ufak yükselecek, ani yükselişler yapmayacak. Altcoin'lere de bir para akışı o şekilde sağlanılabilir. Alt paritelerin hemen hemen hepsi tamamen dediğim gibi Bitcoin ile alakalı. O yüzden alt pariteleri şu an bakma ihtiyacı duymuyorum.
Videoyu beğenin arkadaşlar. Beğenmekten zarar gelmez. Olabildiğince etkileşim olsun. E, şu anda piyasada sıkıntıda olan birçok arkadaşlar var. Ben biliyorum yani. E, özel olarak da bana mesajlar geliyor. Herkes tepeden almış. Bu saatten sonra ne yapalım falan. Yani bu saatten sonra ya ben size satın da diyemem. Çünkü yükselme durumu söz konusu olabilir. Alın da diyemem. Düşme durumu da söz konusu olabilir. Zaten al sat demem. O işin ayrı bir boyutu da. Yani size bir yorumda bulunamam. Ama biz e, toplu halde yapmış olduğumuz hareketleri e, Telegram grubumuzda paylaşıyoruz. E, bize uyarsınız uymazsınız o sizin tabii ki tercihiniz ama olabildiğince biz zararsız işlem açıp kapatmaya çalışıyoruz. E, ikinci önceliğimiz tabii ki kar almak. Kar da bir şekilde alınıyor, alıyoruz da onda da problemimiz yok. O yüzden e, kanalımıza destek olmak için kanalı, videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun. Bizi takip etmek istiyorsanız da günlük, anlık grafik ve analizlerimizle alakalı Telegram grubumuzdan bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bol kazançlar.